Selamünaleyküm.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Sıfır Atık Projesi kapsamında ilk sıfır atık belgesini Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'na verdi.
Evet, buradayız efendim.
Bakan Kurum, Şamlar Tabiat Parkı'nda gerçekleştirilen Başakşehir İlçe Değerlendirme Toplantısına katıldı. Basına kapalı gerçekleşen toplantı sonunda Bakan Kurum, Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'na belediye adına düzenlenen sıfır atık belgesini takdim etti. Söz konusu proje kapsamında sıfır atık yönetim sisteminin kurulumunun tamamlandığını belirten Bakan Kurum, bu çerçevede ilk sıfır atık belgesini de Başakşehir Belediyesi'ne bugün itibarıyla veriyoruz dedi.
Tüm Türkiye'de sıfır atık anlayışı altında şu an yetmiş bin kamu kuruluşunda uygulamaya geçtik. İstanbul'umuzda on yedi bin kamu kuruluşunda yine sıfır atık sistemi kurulumunu tamamlamış olduk. Ve bu çerçevede ilk sıfır atık belgesini de Başakşehir Belediye'mize bugün itibariyle veriyoruz.
Sıfır atık bilincinin yaşam kültürü haline gelmesini isteyen Kurum şöyle konuştu.
Hem atıklarımızı bu manada dönüştürmek, hem ekonomiye hem istihdama katkı sağlamak için artık çocuklarımızla, ailelerimizle birlikte sıfır atık anlayışı içerisinde yaşamımızı sürdürmek zorundayız. Covid on dokuz salgını da aslında net bir şekilde çevre ve doğa hassasiyetimizi arttırmamız gerektiğini, gerektirdiğini net bir şekilde bize göstermiştir. O yüzden ben Başakşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum bu hassasiyetlerinden ötürü. Ee, ki bugün aldığımız kararla e, Başakşehir'de sanayi tesislerinin atıklarının da geri dönüşümü noktasında Bakanlığımız Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa bir proje gerçekleştirecekler ve sanayi atıklarını atık getirme merkezinde geri dönüşüme tabi tutmak suretiyle yeniden üretime e, göndereceğimiz e, bir sistemi de inşallah Başakşehir ilçemizde kuruyor olacağız.
Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu da kendisine belge veren Bakan Kurum'a teşekkür etti.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.